arkadaşlar ben Çakı Faruk ve Karbonatçı Erol'la yine bir bot pire'deyiz. Nasılsınız arkadaşlar? Keyfiniz inşallah. Çünkü bizim yerinde. Ah burada oynayan bir Nunu var. Çok tatlı değil mi? <laughs> Güzel. Bugün farklı olarak Brent almayıp e, ayaklı Beyzi'yi aldım yanına hayatım güzel ultilerimizi kombalayacağız. Aynen yani, öyle. Kazanacağız zaten. Çok hasarı tabii olmasa da sürekli cam basmasını çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Tabi ultini atarken iki kişiyi de hedef almayı unutma. O önemli bir şey. Ha, yaparım öyle ufak hatalar biliyorsun. Bildiğim için zaten hatırlatma gereği duydum. Sağ ol ya aslanım gerçekten. Sevgiline bu güven göz yaşarttı şu an. Görüyorsunuz değil mi? Rica, rica, ederim başkan her zaman. <laughs> Desteklerimi sunarım sana biliyorsun. Vinamp'a bir adet hediye veriyorum. Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve <laughs> tüm bildirimleri açmayı unutmayalım. Totem atıldı. Arzularınızı Yorumlarda belirtirseniz bizi çok çok mutlu etmiş olursunuz. Biz de ona göre ne oynayacağımızı, nasıl oynayacağımızı, hangi oyun oynayacağımızı sizin istekleriniz doğrultusunda gerçekleştiririz. Ne kadar güzel hasar veriyorum Op op dikkat. Hiçbir şey konuşmamana. Güzel. Rahat bir koridor geçirecekmişiz gibi hissediyorum. Ama çok, genelde çok, çok, şom ağızlıyımdır. Çok çok rahat geçecek. İnşallah Çin inşallah. ben varım. Yani sen yoksun ben varım. Aslında bu ego cilde zararlı biliyorsun değil mi? Senin cildeden. <laughs> canım ya kilin nereden çıkacağı belli oldu arkadaşlar. Karşı takım ilk kadı bizim lane'den alacak belli ki. Ah be. Şu an nerede insanlar ya? Oyun çok durgun değil mi? Kule altındalar mı diye baktım evet. O, o adamın bir pingi var galiba. Adamın pingi yok bence. Adam korktu bence. Benden, senden değil. Bu arada girerim ona. Ben bence. de. de. Bekliyorum, bekliyorum. gelmez o. Emin misin? Gelmez. Tamam o beyde gidecek boş ver beyze. O canla kaçması biraz üzdü ama inatla gitmiyor beyze. Hıcan. Şuraya bir totem atıyorum inatla beze gitmiyordu. Yalnız senin o kadar açılman büyük bir hata dostum. Aa itkanı ben alamadım mı? Hayır alamadın. Maalesef. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Hiç de benim yüzümden değil. Jax geliyor bu arada. Çık bakayım oradan. Senin yüzünden. Girmedin çünkü. Girmedim mi? Totem atıyordum ve tek başına alabiliyordun. İşte Görüyorsunuz değil için. mi? Ne yapsak hmm. yaranamayız işte. Bu supportların Jackson kaderi canı. bu. Jackson cana keser seni bir Sen Kötet. gelirsen kesemez. Geç ben kaldım. Ediyorum. Geç kaldım. Daha önemli şu anda. Zaten her şey benden önemli değil mi? Peki. Yalnız midde olay var. Mid şu anda bizi ilgilendirmiyor. Ben bir izliyorum. Ben de maçı izliyorum. Bu, bu, sona AFK mı? Hiçbir ha. fikrim yok galiba öyle. Caitlyn de yok. Oyundan o, ayrıldı demedi. Oyundan ayrıldı demedi. Sur da veremezler. Yok imkanı yok 15'ten önce şu anda. Arkadaşlar bu arada e, Metron'un Emre kanalında Assassin's Creed, Call of Duty gibi oyunları Metincan, geri kalan online oyunları PUBG, LoL, Fortnite, bu tür oyunları da Çakı Faruk'la ben oynayacağız. O yüzden isteklerinize çok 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 önem veriyoruz. <laughs> Yorumlarınızı lütfen esirgemeyin, bizim için çok çok önemli. <laughs> Aynı zamanda bizim adımıza hero da seçmenizi istiyoruz. Denememizi istediğiniz, oynamamızı istediğiniz hero'lar olur. olursa ben her ne kadar trash beceremesem de sizin için denerim arkadaşlar. Dikkat. Görüyorum. Caitlyn bizden önce kasılacak çünkü şey olduğu için koridorda tek başına olduğu için. Şu an seviyelerimiz aynı onunla. Aynı da bizden önce kasılacak doğal olarak yani. Bu arada kanalımızın diğer videolarını izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Metin Can gerçekten Assassin's Creed serisi çekiyor. Call of Duty serisi çekiyor. Gerçekten o da çok emek veriyor. Ve ben Q'larımı tutturamıyorum senin aksine. Oh. İki sıçra yedik <laughs> adamı almak için gerçekten mi? Devam, devam, devam keseriz onu. Kavala kavala kavala. Yetişmeye çalışıyorum. Bir tat tamam, koş, bir tat koş. Gerek, gerek, gerek. Yok. Jax, Jax, gerek. Jax imdat. Devam Yine ben Bari şunu alayım. Sen öyle, sana yapacak bir şeyimiz yok ama beni bıraktın kötü orada. Ö kötü oynarsam bırakırım tabii yani. Kötü mü? Devam et dedin. Devam et dedin. Farmları da kaçırdım zaten. Orta Doğu ve Balkanların en iyi supportu olsam da asla tatmin olmuyorsun asla. Olmam tabii. Değilsin çünkü. Yani senden daha iyi support oynuyorum. Biliyorsun. Bunun da videosunu çekeriz zaten yani. <laughs> yani Sabahlarına gerek yok. <laughs> Görmek çekeriz, isterim. Biz çekeriz, izleyicilerimiz karar verir. O zaman şartlar eşit olsun. Herkes aynı denesin aynı hero'yu. Tamam. Ona da kabulüm. Bu da sana servisim asla. <laughs> Şu plate alalım mı? Geleceğiz geleceğiz sakin ol. Oo. Eyvah ölmesin. Koşuyorum ölmesin, koşuyorum. Vicdan azabı çekerim. <laughs> Ölme sakın vicdan azabı çeker. Öldü be. Bak burada adam. Hiç korkma. Saat Korkmuyorum. Bana. Benim. Gel. Benim. Benim. Nunu bize küfür ediyor şu anda. Sana can basayım keseriz. bari. Kıyamadım. Keseriz. Keseriz. Manam bitecek ama gene de keseriz büyük ihtimalle. Ben varım. Tabii ki kesersin. Dari bir sünnet acaba? O da farklı. Umarım Jax bir anda gelip Ignite'ı çalmaz. Tamam. İmkanı yok. Ben Aslında ben de gitsem iyi olur, param var benim. Olur, gel. Rahat bir koridor zaten. Genel tabloya bakıyorum. İyiyiz ya. İyiyiz iyiyiz. Bir Nunu biraz kötü başladı. Orada da bizim hatamız. Ben biraz daha farm yapabilirdim. Yani benim hatam. Farm yapıp Nunu'ya dönmek gerekirdi. Aç gözlülüğüne denk geldi. Yani farm sevdama denk geldi biraz. Ah Yone. Darius. Darius'a sıkıntı. Devam ya canları... Var. Canları çok çok az aslında. Gitsek oynardık geliyorum. Totem atacağım biraz bekler misin bebeğim? Tamam. I'm coming, I'm coming. Oh, kaçtı. O bana oynayacaktır üstümdeki güçlendirmelerden ötürü. O bize bu yolu kapattın mı yani? Öyle mi düşünüyorsun? <laughs> Dikkat et ama. Çok yanlış yerdesin bu arada. Yok yok ben çıkarım her türlü merak etme beni. Nami Çok işte... Nami'yi işte Onu bu yüzden seviyorum. Sıkıntı yaşarız. Biraz Ultim ulti, var. Ulti koyduğun anda ulti koyar bu arada. Biraz çıksın kulaklınla. Ultim var ama şu an aslında buna değer mi diye düşünüyorum. Şu anda değmez. Şimdi. Yok. Nasıl yok? İşte böyle. Ama kaçabilirdi, boşlayabilirdi Güzel. Biraz bana güven, biraz bana güven. Ben o hatayı iki sene önce yaptım. Eee? <laughs> eee? Hayır sanki hatayı yapıp dönmüş gibisin de. Arkadaşlar Her görüyorsunuz. Anlamadım. Her anlamadım. Ben e, üst lane'e gidiyorum. <laughs> Buraya totem atmadan gitmişsin. Bir de ben dünyanın en iyi supportuyum. Dünyanın evet, değil. Dünyanın değil. Şey dünyada değil mi? Orta Doğu ve Balkanlar. <laughs> Senin bu dünyada görebileceğin en iyi support benim aslında. Bu iki sene önce verilmiş bir kara. <laughs> Güzel. Gerçekten ne yapıyorsun ya? Manam bitebilir. Seni kesemeyeceğim anlamına gelmez. Geliyorum, geliyorum. Girebilirsin, geliyorum. Tamam, bana, gitme. Manam bitti. Manam Olsun. Bitti. Canım hiç manam bitti. Olsun değil mi? Sana güvenemem ben. Kusura bakma. Ya <laughs> insan niye sevgilisine güvenemez ki? Ben de bunu anlamıyorum. Geliyorum, geliyorum. Her şey farklı çünkü. Hadi hadi doğru. hadi hadi nene hadi. hadi da huzur şat. Kaçtı bıraktı, bıraktı bıraktı bıraktı. Uyun Vallahi. Mı? Burada benim suçum yok <laughs> yalnız. Yetkililer imdat. Arkadaşlar bu arada nasıl işinlikler çekmemizi istediğinize dair yorumlarınızı belirtirseniz çok çok seviniriz. Çok çok da bizi aydınlatmış olursunuz. Evet mesela yani, bana güvenmeyen bana güvenmeyen AD Kerim'le beraber eğiticim olsun, öğreticim olsun. Birlikte try hard mı oynayalım? Nasıl yapalım? Okule gitti artık. Okule gider benim ultim var. Ama şu an canları çok yüksek. Tuttum onu. Güzel tuttun da. Kuleyi düşürmeli, kuleyi düşürmemiz lazım önce. Devam. Ulti. Gerek yok ulti ya. Jax'e güvenemedim. Evet. Şuraya bir totem atsak iyi evet. olur aslında. Jax hala burada. Buralarda. Kovalarız ama o da bizi e, evet, dövebilir dövebilir. Kırmızı yok. da kırmızı Bak. da. Tamam hayatım da gitme peşinden. Sana dönerse keser seni. Biraz zor. Şimdi birlikte gidebiliriz. O adam çıkmıştır kırmızı bence. Sonda. Aa çıkmış. Şurada, şurada, şurada. Şurada kovalayacağım. Sıkıştıracağım burada. Bak burada. Bana yardım. Gayet i̇yi. iyi. Gel, gel yanıma, gel. Baba. Uçuyoruz. Ama ben bana... bu yüzden yaptım bunu değil mi? Sana vuracak. Evet, birkaç hint planlarım olabilir. Hep böyle yapıyor ya, hep böyle yapıyor ya. Bu arada 502 güzel güzel. Yani işte biz de ucundan kıyısından oynuyoruz bu oyunu biz. ama <laughs> <laughs> çok değil. Yani. Aynen. Anca bu kadar öğretebildim. Yani evet. Anca bu kadar oluyor arkadaşlar. Kendisi benden daha kötü olduğu için anca bu kadar öğretebiliyor. <laughs> Bazı görmek gerekiyor. Kötü olduğum konusuna kesinlikle katılmıyorum. Bence arkadaşlar da sana katılmayacaklar hepsini yorumlarını bekleyeceğiz. Tamam, anlaşıldı. Bizim izleyici kitlemiz seninkiler ve benimkiler olarak bölünecekler gibi gözüküyor yakın <laughs> zamanda. Yani seninkiler olacağını e, kim söyledi? <laughs> Benimkilerin olacak kesin dedi. Seninkilerden çok emin değilim. Ondan ah, de, ah, de, ah. Benim. De, Caitlyn nereye gitti? Saklambaç oynuyoruz. Gördüm. Hızlı biraz, hızlı. Kir alacağız, işimiz var. Hadi canım, hadi. Oh, o kim? Şu bıraksın. Orada şey kesiyor, kalecilik kesiyor. Bırak kessin. Kesmesin. Hayatım zaten adam iki tek koyuyor. Bırak kesin yani kasasın. Kulemizi alalım. Bu zamana kadar Caitlyn'lerin bana verdiği tüm acıların hıncını ondan çıkarmak istiyorum. Saygılar. <laughs> fark, fark ettim fark ettim. Birazcık günah kedisi yaptın ama. Aynı sen. Ben kim? Ben kimseye günah keçisi yapmam. Ben olanı söyledim. Evet, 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 evet. İki sene önce yaptığın hatalardan hepimiz haberdar olduk bu arada. <laughs> ya beni beklesene! <laughs> Aynen. İyi, gagalılar, gagalar ısırsın seni. Ben gidiyorum. Darius'a yardım edeceğim. Ben de beyizliyorum. Ee, bizim tablayın biz çok buradan oynuyor, Biz buradan kule açalım en iyisi. Hı hı. Geliyorum vallahi. Arkadaşlar bu arada sık sık hatırlatma ihtiyacı duyuyoruz. Bütün isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz, eleştirilerinizi yorumlarda belirtirseniz çok çok seviniriz. Yani e, ses kalitemiz nasıl, görüntü kalitemiz nasıl, iyileştirmemizi istediğiniz... Her Orman şey, biçme, ama buraya artık, gel, buraya sen... gel. Atlamadan yazarsanız... Huh, tekde yaz, kestim. Geldim, geldim. Sakin Orada yani Darius var. Orada kanamasını öldürmüyor ihtimalle. Öldü, aynen. Biraz sıçramı kullanıp hata yaptım ama olsun. Gerçekten Şifa mi? bastı kaçtı. Şifa bastı kaçtı. Sur verdiler ya. Ah üzdü. Biraz geç bir sur oldu ama. Olsun olsun. Güzel bir oyundu ben beğendim. Güzel bir oyundu. Tekrardan arkadaşlar